Gel.
Arkadaşlar Kocaeli'nde Mustafa kardeşimizin yanındayız. Bakın burada yakışıklı oğlu var. İsim ne?
Buğra.
Buğra. Arkadaşımız Enes var burada. Mustafa senin soy isim neydi?
Efe.
Efe'ydi değil mi? Facebook'ta da öyle geçiyor.
Aynen. Efe.
Mustafa Efe diye geçiyor.
Mustafa Efe. Gel.
Evet bakın manzaraya bakın, çok güzel. Kocaeli Körfez'e, denize karşı.
Gel. Bunların hepsi erkek abi.
Bunlar senin Kendi kuşların.
Bunlar kendi kuşlarım. İki tanesi hariç, üç tanesi hariç geri kalan kendi kuşum. Kendi balların hepsi kendimizin zaten. Ballar, bozkirliler. Dumanlar bizim kendi kuşlarımız.
Üç.
Ne zaman birleştireceksin dişi erkekleri?
Abi şöyle. Bunlar benim kendi yavrularımın erkekleri. Şu an ben eşe attım ben kuşlarıma.
He.
2-3 ay bir boşluk verdim. Eşe attım.
Anladım. Bunlar uçumdaki kuşlar mı?
Bunlar uçumdaki kuşlar. Tabii.
Uçumdaki kuşlar. Anladım.
Kanat kuyruk dizenler. Bak hepsi baş kanadı yarımdır zaten.
Anladım.
Evet. Yani hepsinin baş kanadı yarım.
Sökmüşsün hepsini maşallah.
Hepsi sökük abi. Hepsi sökük.
Ha. Hepsini sökmüşsün.
Oğlum kenara gel. Kenara gel. Gel.
Maşallah kuşların hepsini sökmüş.
Kuşların hepsi sökük.
Şu anda bunlar tüy kanat bekleyenler.
Evet, bunların hepsi şu an baş kanatta, yarım kanatta.
Evet.
Bir şu dumanlı, şu, yok şu benekli dumanlı var ya. Bir o sökük değil.
Evet.
Geri kalan sökük zaten.
Tamam.
Hepsi sökük bunların.
Dişileri çıkartacağım mı?
Dişleri de çıkardım. Şu
Baba o
Tamam.
gelsin de.
uçmayı özlemiş. Uçuyor.
Uçmayı <laughs> özlemiş diyor.
Bura bizim sopamız nerede oğlum?
Bulayım mı?
Uçmayı özlemiş baba diyor. Aa geldi.
Ya bu yeni yaptı bu kanadını. O sökük değil, bir de şu işte benekli olan. Şimdi abi bunları dün burayı biz açtık biliyor musun? Bunlar normalde şu kümesteydiler. Şimdi buraya dün aldım ben bunları. Gel gel. Burak arasana oğlum. Bul şuralardan bir sopa. Dur, daha burada burada. Geç geç. Burak gel şöyle oğlum. Şimdi bunlar yarım olanlar, tamam mı? Çok var abi. Çok kuş olduğu için yani satacağım kuşlar var. Kendime eriteceğim yani.
Eriteceğiz diyorsun yani.
Çünkü şu an dünya kadar kuş var abi. Hazıra düşmüş kuşlarım var, bilmem neler var. Burada bak dişilerimi göstereyim. Dişileri açalım.
Yani hazır bunlar abi. Bunların hepsi hazır. Anladın mı? Şimdi nasıl var burada? Bak. Bu şimdi abi iki gün falan oldu bunun. Kanadını kuyruğunu yaptı bu. Bunu kaldırıyorum, anladın mı abi? 2 gündür uçuyor. Şimdi burada daha ballarımız var.
Ver abi ver, tekme vur kafana yatana. Çok güzel kalkış yaptı.
Abi kalkış yaptı.
Finalde sen o uğraşacaksın.
Bunların hepsi ileride. Ya bu en ilerideki bu.
Tamam finalde sen uğraşacaksın. Ben gideceğim şimdi zaten.
Yok sıkıntı yok abi.
Bekleyeceğim.
Bak.
Güzel oluyor böyle kalkışları. <laughs>
Ya abi şimdi o kanat kuyruk yaptığı için bak buna bak.
Evet, baş kanadında evet.
Yani son iki de bu mesela.
Baş kanatlarını diziyorlar kuşlar. Hepsi öyle. Herkesin kümesi öyle Mustafa.
Bileceğim abi.
Hepsini herkes öyle. Benim kuşlar da makasla.
Bak abi.
Evet.
Yani hepsi sökük kuşların. O sökük olmayan erkek ya. Oradan yuvadan kaçan var ya o.
Evet evet. Çıkart dişileri görelim ya hepsini. Arkalı hepsini çıkart görelim.
Havada patladı.
Bu ön tarafta uçurduğum zamanlardan orada uçuruyordum. Burada buraya alışık değil bu. Bu kesik o yüzden.
Havayı da uçuruyor.
Baksana abi, tüy mevsimi her yerden tüy fışkırıyor.
Havayı da uçuruyor.
Uçuruyor mu?
Yok, bu kanadı kesik.
Ama
Kim kesik?
Hey maşallah be.
hepsi sökük abi, hepsi.
Hepsi lastik top gibi valla.
Gel gel gel. Yani yavrularımız var, bilmem nelerimiz var. Çok kuş var abi. Yine daha iyisini bulunca yine sahipleniyoruz. Bak geldi.
Evet, bu hangisi, dişilerden bu? O yeni kanadını dizen değil mi bu?
Bu yeni 2 gündür uçuyor.
Evet.
Onun şimdi yumurta kardeşi de orada. O da erkek. O da bir hafta 10 gündür falan uçuyor.
Kanatlarının arkasına geliyor. Sağ geldi. O havada patladı.
Bir şey olmaz. Daha kilo var onda. O eriyecek de.
Evet.
Silahın üstünde. Dolan korkuyorum.
Burada yavrularımız var.
Adam bütün kuşlarını sökmüş, teke düşürmüş beyler bak.
Burada da ay anasını.
Tamam sen bu dişileri koy istersen Mustafa, karışmasın kuşlar, yorulursun. Gördük dişileri, gördük.
Ulan yavru fırladı.
Hepsi sağlıklı maşallah subhanallah, hepsi domuz gibi vallahi arkadaşlar.
Geç oğlum şöyle. Ya bak kuşların hepsi aşılı zaten. İlaçlı.
Aynen.
Geç geç.
Ya biz öyle 100 liradan, 300 liradan, 500 liradan kaçacak adam değiliz yani.
Bu geçmesin baba.
Ne gerekirse yapıyoruz. Ya daha iyisini bulunca da parasını da basıp almasını da bilirim yani.
Belli zaten. He. Güzel güzel. Hepsi birbirine yakın. Dişisi de güçlü. Erkeği de kalıplı, dişisi de kalıplı. Hepsi kilosu yerinde maşallah.
Aynen. Burada şunları salayım.
Ay.
Bunlar da bizim kendi yavrularımız yine.
Uçurmaya hazır yavrular ha.
Bunlar yeni yeni patladı abi bunlar havada şu an.
Tam yani uçurmaya, kışlanmaya hazır yavrular. Çıkart yavruları dök Mustafa, dök.
Bunlar
Aa, dönmüş bak taklayı o ilk kardeş. Bu da aa motor gibiymiş lan kuşlar.
taklayı abi o. Taklayı maklayı nereye abi? Bunun diğeri zaten hazır. Bu biraz sıktı da açmadı kendini. Bak. Gel.
Tepeli de var yani.
Gel.
Gel.
Ama kuş da doldu.
Olsun.
Gel.
Baba düşecek ha.
Bu bozlar hep kardeş abi. Bir tanesi de uçuyor zaten havada. Bunlar da havayı başlar.
Aa düştü düştü.
Düşmez düşmez.
Elleme elleme, bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Sık taklada okuyor olan galiba.
Oo. Tam.
Burak git onu oradan kaldır. Kaldır oğlum. He? Yok yok o kalktı.
Ya o şimdi kanadını beklerken kilo aldı kuşlar.
Yok yok onlar kanadı beklemiyor. O yavru abi.
O inen mi yavru?
O yine yavru. O birazcık sıkını bırakamadı daha o.
He. Ben sandım o.
Bak onun diğer kardeşini göstereceğim. Bak onun diğer kardeşi bak şu.
Ben sandım yeni.
Bak şu onun yumurta kardeşi bu da. Şu arkadaki. Bir tane kuşumuz da burada. Çekilişi attım akşam. En çok beğeni alana vereceğim dedim. Onu da göstereyim sana. Ona da bakalım. En çok beğeniyi kim almış?
Nereden beğeni anlamadım.
Abi benim şimdi sayfam var.
Facebook sayfası mı?
Ha. Performans taklacı oyun güvercinleri, tamam mı?
Tamam.
Ben arada burada gençlere güzellik olsun diye sayfayı takip edenlere şey yapıyorum. Mesela ne yazmışım abi dün akşam 20 saat önce. Arkadaşlar bir çekiliş düzenliyorum. Yorum kısmına bir resim hakkı, herkesin bir resim hakkı var. En çok beğeni alana resimdeki kuşu hediye edeceğim. Bu kuş şu an teke düştü. O da burada.
Anladım.
Tamam mı? En çok beğeniyi kim almış? Sizin gözünüzün önünde yapalım. Hatta biter saatini de göstereyim. Biter saatte 15'te bitmiş zaten.
Evet bitmiş zaten, evet.
Tüm yorumlar, tüm yorumlar, tüm yorumlar burada. Şimdi 3 tane almış, 3 almış, 17 tane şu almış.
4, 4, 2, 14. Ahmet diye bir çocuk. Alperen 15. Alperen 15.
17 tane almış herhalde değil mi? 17 tane vardı.
Yok 15. 17 nerede?
Bu en yukarıda 17 vardı ya.
Ha 17 evet.
Evet.
Süha Sultan Şen.
Evet.
Ne yazalım? Süha.
Onun altına yorum yap abi direkt.
Dur şöyle yazalım.
Onun resminin altına yap yorumu Mustafa.
Süha. Yok yok direkt çıkıyor abi böyle.
He.
Şöyle Süha Sultan Şen.
İsmini yazmak da kardeşim. Hayırlı olsun de geç.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Tamam, çok güzel. Tamam, oradan da evet.
Bak o da bu abi.
Arada sırada da kendi Facebook sayfasında
Ha, bugün akşamüstü teslim ederim. O da İzmit'ten zaten. Kuşumuz da bu.
ey maşallah sülün gibi.
Kuşumuz da bu.
Şimdi seni boşuna rahatsız etmesinler Mustafa. Şimdi buradan söyle. Taklayı dönmüş yavruları kaç liradan vermeyi düşünüyorsun gençleri?
Abi şimdi şöyle.
Teke düşürdüğün
Abi bak kanat kuyruk burada bekleyenler.
kanattan çıkanları tamam.
İçeri içeri.
Burada
O dumanlı fırladı.
bir şey olmaz. Abi şimdi burada izleyerek ben verme taraftarıyım.
Tamam.
Açık açık söyleyeyim.
Ya tekteki kuşları kaç liradan veriyorsun?
Ya tek tek kuşlar burada 500 liradan, 400 liradan, 1000 liradan, 1500 liradan anladın mı?
Vallahi bir şey değil ya.
Oraya oturur çayını da içer atarız havaya.
Yani
5 tane yapar, 10 tane yapar artık kuşuna göre. Anladın mı?
300-500'den başlıyor diyorsun.
Ben azaltmak için 300'den 500'den inan.
Anladım. Vallahi para değil ya.
He, bu bozları gerek yok abi.
Evet.
Yavrular bize lazım.
Evet.
Yani yavru isteyene de yavru da veririm. Sıkıntı yok. Aşağısı yavru dolu.
Tamam.
Yavrularımız var. Yani cuma
Yani tekteki kuşlar 300, 400, 500'den 1500'e kadar gidiyor.
500'den yani 400'den 500'den başlıyor abi.
Başlıyor. Çok iyi bir şey değil ya.
Aynen bak.
Vallahi para değil ya.
Şimdi o uçan nereye gitti oğlum?
Yavruları kaç liradan veriyorsun Mustafa verirsin?
Ben de bilmiyorum ama ben onu merak ediyorum.
Abi yavruları takım takım 500'den ver.
He.
Yavruları 500'den takım takım.
İyi, o da bir şey değil.
Yani abi yani burada
O yavruların tarafına geçelim Mustafa.
geçe... Oğlum sessiz ol babam ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yok bunlar yeni yavru abi biliyor musun?
Evet.
Daha yeni çıkarttık.
Belli zaten heyecanlı.
Aha.
Uçmayı bilmiyor.
Aynen.
Daha yeni öğreniyor uçmayı. Geçelim o yavruların tarafına.
Geçelim abi. Uğur sen şunları kapat bakayım.
Hızlıdan geçelim o.
Geç.
Buğra ilgilenir bunlarla.
Bu da yeni teke düştü abi. Bu da bizim alalarımızdan geldi. Sarı kır ama yani ana baba ala bunların. Ala.
Ala yani, soyu ala.
Ha, soyu ala.
Evet.
Sokalım onları içeri.
Ballı bir tek kalsın bu.
Bekle sen. Çekil.
Lan nerede?
Bunlar çıkmışlar işte.
Bura burada durur, ilgilenir bakar ya.
Bunlar uçsunlar bak diğerleri burada.
O da kuş güzeliymiş Allah da ha.
O başladı abi.
Vallahi kuş güzeliymiş.
Başladı da tüyde işte.
Tamam gidelim hadi, yavruları da gösterelim. He, vay ajana bak ajana. O da bizi orada video alıyor.
Kovala oğlum kovala.
O da bir yalnız bir şey dikkat ettim, kurt da takip ediyor kuşları ha.
Anahtarları.
Fena.
Abi beyaz manyağı.
Değil mi? Fena.
Beyaz manyağı. Yakala.
Bak takip ediyor kuşları, kesiyor.
Oradan keser böyle çatıya kondu mu hav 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 avlar. Bak şeye takılmış.
Neydi? Nerede?
Bak.
Fena kestim kurdu. Kuşları kesiyor. Kuşları kesiyor. Dişi mi o?
Dişi abi. İsteyene de bunu da veririz.
Verme onu, o güzelmiş be.
<laughs> Neydi? Hani? Hani kızım? Bunların hepsinin anne babası. Hepsi burada. Beyazlarım abi. Bunların altında şimdi bunları ben boyadım abi. Çocuk karıştırıyor benim bazen de.
Damızlıklar mı bunlar?
Bunlar damızlıklar abi.
Tamam, hızlı hızlı göster Mustafa damızlıkları kardeşim, damızlıklarını. İnsanlar da gelmişken görsünler buradan. Seni yoracağız biraz ama.
Olsun abi. Abi sen gel istersen çek böyle.
Tamam, şöyle daha iyi.
Bunlar bozkirliler. Dişiyle erkek.
Arada konuş, bunlar nereden geldi? Menşei neresi? Konuş. Bilsinler.
Abi dişi Yalova Serkan Çiçek.
Evet.
Erkek Metin halamın oğlu Metin Kaymaz'ın kuşu.
Evet. Sivaslık var sanki.
Yani dişinin altına çok kuş yavru uçurdum bu sene.
Sivaslık var mı onlarda?
Yok abi, Sivaslık yok.
Ha.
Burası dişilerin de yukarı aldık onları. Abi bunlar benim göz bebeklerim. Bunu burada 4 sene falan uçurduk. Gazi dedi. Biz yani Gazi lakabı taktık biz. Komşum var benim burada. Gazi dedi buna. Çok atmaca darbesi yedi. Bir de ayağı ayağı kırıldı bunun. Abi bu bir erkek. Bu burada 4 sene uçtu bu kuş. 4.
Maşallah maşallah.
Sen videosunu çektin bu kuşun.
Evet, doğrudur.
Ali abiyle gelmiştin, hatırlıyor musun?
Evet.
Bir yaz günüydü, sıcaktı.
Evet.
O zaman yavruyken.
Doğrudur.
Senin o eski videolarda var o.
Vay be.
Bu da abi yine yukarıdaki yavrulardan yine bunlar. Bunları hep uçurdum abi. Hep söküp bunları. Daha iyisini bulana kadar bunlar damızlık oldu.
Evet. Şu burada hangiler var?
Abi bunlar da bu benim ballarımın babası tepeli olan.
Çıkartma, dur burada bakayım. Elini sürme dur. Tamam.
Bu da Umut abinin yavrularından Umut Çivi.
Soy isim ver kardeşim. Umut Çivi.
Aha, o vermişti. Ben uçurdum burada.
Tamam.
Kanat kuyrukta bu çok sıktı bu hayvan kendini. Bir daha da uçuramadık.
Onu bu sene öyle eşledik. Abi bunlar Mustafa Eren Erhan Başbuğ.
Erhan Baştuğ.
İGF'de İstanbul İGF Hobi aynı zamanda hobi bahçesi mezatının sahibi.
Kupa hakemi. Hobim Güvercin Sevenler Derneği'nin sahibi Doğukan Kaval, Mustafa Erhan
Hobi.
He tamam
Baştuğ.
Ha, bu onların kuşları abi.
tamam tamam. Arkadaşlarımız onlar.
Abi bunlar yine kendi yavrum. Baba ballı, tepeli ballı. Anneyi de göstereceğim anne. Burada. Bunu buraya koyduk.
Evet.
Abi bu İsmail Aydın var. Herkes tanır. Kuş alır, kuş satar.
Hı hı.
Kendi de uçurur. Bu bana hediyesi abi bu. İzmit'teydi bir ara. Bu bana giderken hediye etti.
Evet.
Ben bunu burada uçurdum. Hani 2-3 tabanlı kuş uç derler ya. Bu gerçekten öyle bir kuştu.
Hı.
Attım buraya. Bu sene yavru alacağım bakayım ondan. Yumurtlatmış zaten eşini. Abi bunlar da benim bozlarım. Bunlar da benim bozlar. Abi sakin.
Jilet, jilet maşallah.
Hı hı.
Harbiden jilet kuşlar. Çok güzel. Tamam. Bunlar da geç.
Bunların hepsi yavru yumurtanın üstündeler abi. Bak çıkmış yavrular falan.
Evet.
Hepsi çıkmış. Bir kısım da yukarıda var abi. Onlar da genç yavrular. Onların isteyene hepsini verebiliriz. Onu Enes onu buraya atsana.
Tamam. Göster.
At buraya. Bunlar bizim baş damızlıklarımız abi.
Bunları ben tanıdım. Benim.
Yani şansımız iyi. Yavrunun biri ölmüş.
Tamam. Mustafa.
Yavrumuz ölmüş. Abi bunlar benim elemanın bakıcıları.
Şeyleri.
Bunlar bütün kuşlarımızı bunlar bakıyor.
Ey maşallah.
Anne babanın haricindeki.
Tamam.
Yavrular, kaseler yavru dolu zaten.
Geç.
Abi bunlar da ballarımın annesi. Şu. Bu kuş burada uzun zaman uçtu. Tüyünü müyünü de yaptı.
Tamam.
Burada bu kuşun videoları da var yani. Benim eski profilimde Enes uzun oynayan kuş var ya o.
Vallahi.
Abi bunlar da beyazlarımızın yavrusu şu. Erkek yavrusu, bu dişi yavrusu. Yukarıda gösterdiğim sarı kırın. Bunlar ala normalde. Baba o, anne bu ala, çakmaklı ala.
Abi isteyene de bunları komple verebilirim. Hepsi sökük bu kuşlardan.
Ha, bunları yine kendi damızlığa ayırdığın kuşlar değil mi?
Evet, evet.
Ha, bunlar kaç lira mesela?
Yani abi burada takımına göre değişir. Şimdi şu alayla çakmaklının altından kuş alsınlar. Bugün uçuma aldıkları kuşu 40 gün sonra istedikleri yarışmaya atabilirler. Sefer konusunda, metraj konusunda olağanüstü kuşlar. Yalnız kuşların şöyle diyeyim, nasıl diyeyim, altları pek iyi değil. Yani yalan değil.
Nasıl yani altları?
Ya altları pek sağlam değil kuşların. Yani boş indikleri de oluyor. Ama görevini yaptıktan sonra böyle boş yani takla vurmadan indikleri de oluyor.
Ha.
Yani gelip böyle konma değil de.
Oluyor ha. Yapışma oluyor diyorsun yani.
Takla yapışma değil de yani perdahlı iniyor ama taklasız iniyor kuşlar.
Ha, anladım.
Yani ama 40 gün sonra uçuma aldığı yavruyu 40 gün sonra istediği misafirine uçabilir.
Tamam, kadro bitti mi Mustafa? Yoruldum ben.
Beyazlar abi diş erkek beyaz. Bizzat benim beslediğim dumanlarımın altından geldi şu kuş. Tamam mı abi? Bunu istedikleri kuşa vursunlar. Ses, şamata.
Ya sen artık arayan...
Ya ben çünkü birkaç kere tek yavru aldım bundan.
Evet. Tamam.
Yalnız çok fena perdah ve sıkları var abi. Yani uğraşmayacak adam hiç almasın.
Anladım. Anladım.
Öyle bir hafta 10 gün çok sık yaparlar.
Tamam ya sen özelden izah edersin sana ulaşanlardan.
Ya tabii canım, ulaşmak isteyen ulaşsın abi. Çünkü çok kuş çoğaldı. Yavru da alacağım şimdi. İGF yazıldık bu sene. 5 hak. Yani orada bir sürü hazır kuşumuz var. Senin de vaktin yok. Yoksa ben kaldırayım.
Belli zaten ya, belli.
He, ben dün çok...
Ayağını vurduğun zaten topuk oluyor yani.
He, yani o kuş şimdi 1,5 saat falan uçacak burada.